Pantolonla çıkaramadık denize.
<laughs>
Hiç böyle dönüyor, inanır mısın? Ama soğuk diyorlar. Ya bak senden sonra bunu yakaladım.
Hmm.
Ah, o muydu bu muydu ya? Bu da canlı.
Sen dondun tabii. Sen git eve ya.
Yok yok, üşümedim ben. Ben çok giyinikim.
Ya yeniksin de.
Denizde en iyi giyinik bendim Burak.
Ya donmuşsundur baba. Ben bile dondum burada.
Burası soğuk olur. Ben tek...
Belge mi açıyorsun hocam?
Ha, belgeliyoruz. Şey, şu versen ablaya vereceğim büyüklerden. Bir de Lemi'nin kız kardeşi söyledi, ona telefon edeceğim.
Şey de istedi. Ee, Nuri abinin daha Ali abi.
Ne dedi?
Balık olursa getir dedi.
Bu.
Oradan geçerken sorayım mı? <laughs>
Bedava mı zanneder?
Ya yok be para.
Hah, hocam.
<laughs>
Ben size şey yapacaktım. Telefon edecektim.
Ay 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 kıpırdıyorlar daha.
Aynen can, canlı da baksana.
İnanmıyorum.
Telefon edecektim size.
Taze taze.
Taze kısmete.
<laughs>
Telefonun üstü Burak'a dedim hatta. Telefon.
Japonya'da ne yapıyorlar biliyor musun? Canlı canlı alıyorlar balıkları.
Heh.
Tavanın içine atıyorlar. Sadece şu göbek kısımları pişiyor. Ve balığın ağzı falan oynuyor.
Hadi be. E onlar o sushi yiyor onlar. Biz yiyemiyoruz ki sushi.
Onunla ve balık canlıyken balığı...
Öyle güzel ki o sushi.
Dur hocam yedi.
Hayatları sevdim yemek.
Daha var mı ya? Ha bitmiş. Hey kaç parça?
Kime sana, baba mı sen mi?
Baba tek başına. <laughs>
<laughs> Hocam üç kişi miydiniz? Daha kaç?
O çok kalabalık. Ne kadar verebiliyorsanız verin.
Bir dakika, kaç kişi? Çok kalabalık derken.
Yani
Sekiz dokuzuz.
sekiz dokuz kişi.
Hadi ya.
<laughs> Ha, size ne kadar uyuyorsa size de kalsın.
E, kişi başı hepsini almanız lazım o zaman.
Yok yok.
Yok, <laughs> daha ne?
Dur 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 dur. Dur.
Arsızlık yok. <laughs>
<laughs> Kişi kişi
Sekiz dokuz kişi mi? Var mı o kadar?
Var. Üç, dört nesil bir aradayız.
yani kişi başı
Üç.
<laughs> Çocuk, benim çocuklarım da burada ya.
kişi başı iki taneden
İki. Baştan yapmadık o işi.
on sekiz tane.
E bırak baştan.
dört. Şimdi ufaklara bir tane ekleyeceksin.
İki.
Mesela o bir kişi olacak. Bir tane daha koyunca.
Bir dakika.
bir.
Dur bir dakika bırak.
Dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki.
on üç, on dört, on beş.
On iki.
Bunları da koy.
On üç.
Al bunu da.
On dört.
on dört. Size de kalsın.
On beş.
On bir.
Bir tane daha koyarsan on altı. Kişi başı iki tane oluyor ama
On altı.
Size yetecek mi?
bazıları büyük oluyor işte.
Yeter yeter yeter. Ben yarın sabah ile gideceğim kısmetse.
Öyle mi? Tamam.
Dur şunu tartayım ben.
Kaç kilo oldu?